Doğru, doğru.
Hanefi Bey, biraz önce yayına başlarken dedim ki yani Türkiye'de namuslu bir devlet memuru olmak kolay değil.
Sağ olun.
Sadece bildiğinizi, gördüğünüzü, etrafınızda olan biteni söylediğinizde, yazdığınızda bile sonu cezaevine ulaşacak, düşecek ya da emeklilikte bile huzur bulamayacak bir noktaya gelinebiliyor. Siz, sizin maceranız üç aşağı beş yukarı Türkiye'de herkes tarafından biliniyor. FETÖ'nün en güçlü olduğu dönemde FETÖ'yü deşi, deşifre eden Haliç'te yaşayan Simonlar kitabını yazmıştınız. Daha önce ta Susurluk döneminde Susurluğu deşifre eden bir yayınla otuz ikinci gün programına katılmıştınız. Sonrasında çok farklı gelişmelerle FETÖ'nün hedefi olmuştunuz. Farklı siyasilerin hedefi olmuştunuz. En sonunda Süleyman Soylu'nun gazabını üzerinize çekmiştiniz siz ve Sabri Uzun ve de emeklilikle ilgili bütün haklarınız elinizden alınmıştı. Bugün öğreniyoruz ki zaten bir mahkeme kararıyla bu hakları geri almıştınız ama uygulanmıyordu. Şu anda uygulanmaya mı başlandı? Tam olarak ne oluyor acaba?
Aslında e, biz dava açmıştık. Dava ile birlikte ben şikayette de bulunmuştum biliyorsunuz. Soylu ve o işe olaya müşterek olan diğer kamu görevlileri hakkında. E, İdare Mahkemesi dördüncü ayda yürütmeyi durdurma kararı verdi. Yani yapılan işlem haksızdır. Haksızlığı çok alenidir ve büyük mağduriyete sebebiyet veriyor. Durdurma kararı veriyorum mahkeme sonuna kadar dedi. İdare itiraz etti. İtirazı da Ankara ikinci Bölge İdare Mahkemesi reddetti. İtirazı da yanlış dedi ve o karar uygulanmak üzere bekliyordu. Yeni zamanda uygulandı ve kimliğimi bana gönderdiler. Dediler ki biz mahkeme kararını uyguluyoruz. Kimliğini size gönderiyoruz dediler. Muhtemelen o kimliğin gönderilmesi safhasında yönetim değişikliğinin faydası olmuştur ama karar daha eskiden verildi. Dördüncü ayda verildi. İtiraz süresi vesaire bugüne kadar uzamıştı. Böyle gelişti diyelim.
Hanefi Bey, bilmeyenler için bir İçişleri Bakanı geldiği zaman her şey değişiyor mu? Bir bakış açısı değişiyor mu? Şu anda siz ne görüyorsunuz? Çünkü tecrübeli bir emniyet mensubusunuz. Ee, pek çok yeraltı dünyasından isme e, operasyon düzenleniyor. Hatta öyle operasyonlar ki polis görüntüye alıyor, enseden yere yapıştırılıyor, sırtına basılarak ters kelepçeyle gözaltına alınan isimler var. Pek çok iddia ortada uçuşuyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz genel resme baktığınızda şu anda durumu?
Aslında geçmiş dönemde e, fiili icraata siyaset bu kadar müdahale edemiyordu. Devletin klasik yöntemleri, klasik kanunları uygulanıyordu. Çok üst düzeyde bazı idari konularda siyaset daha etkindi veya karışabiliyordu. Ama son dönemde e, öyle olmadı. İşler değişmeye başladı. Siyaset her şeye karışmaya başladı. Alttaki görevlere de, alttaki olaylara tanzim eder hale dönüştü. Hatta o kadar şey fırsat buldu ki e, tamamıyla üst tarafın müdahale ettiği olaylar, onun istediği olaylar, onun istediği operasyonlar yapılıp onu istemedikleri de yapılamaz hale dönüştü. Tabii siyaset kurumu işin içine girince olayın evet geçmişte de vardı belli oranda ama bu şimdi daha da büyüdü ve abartılı hale dönüştü. Biraz böyle siyasi hedeflere, siyasi kişilere belli e, siyasete yakın bakılanlara değil de siyasete yakın bakmadığı insanlara yönelik operasyonlar daha alenileşir hale geldi. Aslında e, öyle bir şey ki bu yapılanların ne olduğunu bence içinde uygulayanlar da bakan dahi çok farkında değildi. Bu şekilde bir tercihte bulunmanın, bu şekilde böyle organize suç gruplarına karşı müsamahakar davranmanın, kimilerine yaklaşmanın, kimilerine uzak tutmanın, bunları bu seviyede ilişki tutmanın gelecekte neye mal olacağını çok farkında değillerdi. Bugün Türkiye bunu belli oranda yaşıyor. E, çünkü bu işler böyle biraz göz yumduğunuz zaman korkunç bir hızla ilerliyor ve durdurmak, tekrar engellemek de çok da kolay olmuyor. Yani şeyi aşıyor. Çok hızlı bir şekilde boşluğu doldurup kendisi her tarafı işgal ederek kendi icraatlarını yapmaya başlıyor. Bu kişilerin yukarı düzeyde, üst düzeyde, bakanlık düzeyinde, siyaset düzeyinde ilişkileri de bunlara çok güzel bir ortamı sağlıyor. Şimdi alt görevliler yukarıdaki insanların irtibatla ilişkilere bakarak görevlerini tanzim ediyorlar. Eğer bir bakan düzeyinde, siyaset düzeyinde, yönetim düzeyinde bu insanların ilişki varsa, onlara yönetim iyi bakabiliyorsa, onları hoş karşılıyorsa, onlara karşı daha samimi ilişkiler bulunuyorsa, alttaki insanların bu görevi yapmasını beklemek çok da zor. E zaten e, bazı kirli insanlar var, görevini kötüye kullanan insanlar var, bunlarla farklı ilişkiler boyutu olan insanlar var. E bir de bu yönetimi böyle yakın, yakın durduğu zaman artık aşağısı e, hiç görev yapmaz hale geliyor. O görev bir süre yapılmadığı zaman da bütün sahaları bu kişiler dolduruyorlar. Bu kişileri oradan geri çıkarmak, atmak çok da kolay değil. Bunlara bakarak yeni insanlar törüyor, yeni gruplar törüyor, yeni gruplar her gün biraz daha o sahayı doldurmaya başlıyorlar. Bu tüm toplumda yavaş yavaş rahatsızlık hissediliyor ama bu ancak böyle bir şey, olay, bir şimşek çakar gibi ciddi bir olay olduğu zaman belki biraz daha göz önüne batıyor. Yoksa günlük hayatta herkes rahatsız. Kenar mahalledeki insanlar rahatsız, başka yerde gelişen insanlar rahatsız. Birçok kesim bu insanların faaliyet ve eylemlerinden dolayı rahatsız. Ama şimdi ne oldu? İşte bir saldırı olayı oldu tekel bayine. Kameralar kayıtlı olduğu için dünya dehşeti gördü. Şimdi yurt dışında böyle bir altı tane Türk bir de öldürüldüğü zaman olayın vahametini insanlar düşünmeye başladı. Şimdi geçmiş dönemde bakanla fotoğraf çekmekten, bakanla karşılaşmaktan, yakın gözükmekten mahsur olmayan insanların suçu içinde oldukları görülünce olayların vahameti biraz daha kamuoyunda hafif algılanır hale geldi. Ben bu sıkıntının bir süre daha ülkede devam edeceği kanaatteyim. Yani bir dönem, geçmiş dönemde yapılan o hataların bedeli bir süre daha devam edecek. Öyle kısa sürede bunları engellemek, durdurmak çok da öyle kolay değil. Bu sahaya, bu sahada yer almış, bu sahada büyük paralar kazanmış kesimleri bir dakikada durdurmak, geri adım attırmak da çok kolay olmayacak gibi gözüküyor Cüneyt Bey.
Evet, peki şu mesela bu en son şeyin gözaltına alınma görüntülerini izlemişsinizdir. Bir kez daha ekrana getirelim.
Evet.
Evet.
Bu bir mesaj mı? Çünkü görüntüler net bir şekilde böyle polis tarafından çekiliyor. Yani yüzde yüz çekiliyor. Bir anda ensesinden yere yapıştırılıyor. Ters kelepçeyle sırtına basılıyor. Burada acaba bir mesaj mı veriliyor? Nitekim yanındaki avukat da aynı şekilde gözaltına alınıyor ki normalde avukatı gözaltına almak için savcı gerektiğini biliyorum. Yani hakim kararı olması gerektiğini biliyorum.
Tabii.
Ee, ne düşünüyorsunuz bir şey gözüyle baktığınızda?
Yani burada da mahkeme kararı olduğu kanaatindeyim ama dediğiniz gibi bunu alenileşmesi, gösterilmesi biraz bazen şöyle bir şey oluyor poliste. Ee, biraz bir süre önce dokunulmaz hale gelmiş, dayandığı ilişki ve irtibatlar dolayısıyla kimsenin kendine kolayca uzanamadığı insanlar var. Bu insanların o otoritelerini kırmak, o havalarını kırmak, onları biraz daha böyle e, küçültmek için polis zaman zaman işte arabaya bindirirken sesine bastırma yöntemi gibi, böyle yakalarken yere yatırarak arama gibi buna benzer yöntemler yapıyor. Burada o niyetler var mı bilmiyorum ama bu zaman zaman teşkilatı olan bu kişilerin bir dönem öncesi dokunulmazlıkları, zırhları, ona dayanarak etrafta yarattıkları bir hava var. Kamu görevlilerine karşı, hatta polis teşkilatına karşı bir hava yaratıyorlar. Bize dokunulamaz, bize kimse bir şey yapamaz diye öyle bir hava yaratıyor. Bunu kırmak adına bazı zaman böyle onu hiç de böyle sıradan insan haline dönüştürüp o senin dayandığın irtibat ilişkiler seni kollayamaz, koruyamaz diyerek böyle bir e, gösteri yapılabiliyor. Ben öyle bir niyet olabilir diye düşünüyorum. Niyetlerini bilmiyorum ama işte bu geçmişte de şey yapılıyordu. Araça bindirilirken boynunda bastırmak sureti alınması, yakalarken dediğiniz gibi böyle yere yatırılması özellikle. E belki kanuni gereği var böyle bir mafyacı birini silahlı birini yatırırken ama bunun gösterilmesi aslında polis tarafından servis edilmesinin sanki böyle bir mesajı varmış gibi. Zaman zaman böyle çok fazla eylemlere karışan, çok fazla ilişkilerine dayanarak ileri giden insanlara benzeri belki bazı zaman daha da ağır işlemler yapıldığı duyuluyor tabii emniyet teşkilatı.